Ambulanslar yetişemiyor ki, nereye yetişecek?
Yok yok, telefondan anons geçtim ya. Gerek yok, daha aramana gerek yok.
Ya bu ambulans ne kadar sürüyor ya?
Daha dünya duyuyorum. İstanbul'un her tarafı.
Sizin yakınınız mı abi?
Komşu.
Komşunuz. Ahırdan mı düştü?
Aha.
İskeleden mi düştü?
Hı, İskelede.
Yalnız mı çalışıyordu abi? Geçmiş olsun.
Ya geldiğimizde şunun üstünde yatıyordu. Üstünde yatıyordu. Bir de üstü altta da değil. Anlamadım ben. Tam üstte. Sacı var ya. Yavaş yavaş. Beraber.
Getiriyor. Biz setimizi alacağız şimdi. Bismillah ya Allah.
Sen çık oradan, çık oradan.
Üstadım battaniyenizi alın. Arkadaşlar biz de setlerimizi alalım.
Sen kal sen orada hastane.
Al şunu, battaniyeyi al. Al şunu. Heh, al şunu. Ertaş, baş tarafa geç yavrum. Sök sök. Hah, çıkart.
Şey açmalı değil mi bu?
Oynat, oynat. Çıktı mı? Al bakayım yavaş yine. Yavaşça, yavaş, yavaşça. Oh, güzel. Tamam. Al geri. Geçti setleri al.
Oy. Vah! Vah! Ay, abi burası sıkıntı abi.
Var mı yastık gibi bir şey?
Şeyin üzerinde kalmış şu şekilde yatıyordu. Biz onu barakanın üzerinden indirdik aşağıya. Olay bundan ibaret. Kolay gelsin.
Abi bura bura. Bura benim yanıyor.
Daha ufak yok burada, büyük.
Oy!
Ama komşuydu.
Problem var. Belinde, evet. Belinde böyle.
Yalnız mı çalışıyordu abi?
Valla o da çocukluyor beraber, ufak çocuğu varmış. Onunla beraber çalışıyor.
Ayağı mı kaydı? Nasıl?
Ayağı kaydı, o da yaştır ya. Yağmur da yağmış ya.
Hı hı. Hı hı.
Çalışırken böyle ayağı kayıyor, dengeyi kaybetmiş. Sırt üstünü böyle düşmüş.
Şu an problemi nedir şu an?
Şu anda anlamadım. Ses biraz bana.
Belinden mi sıkıntı?
He, belinde, evet, belinde sıkıntı var. Zeki Kurt.
Kal
İbrahim.
İbrahim Bey.
İbrahim Kara.
Peki, geçmiş olsun İbrahim Bey.
Sağ ol, teşekkür ederim cümlemize. Burayı yaparken kaymış, dengeyi kaybetmiş, sırt üstü böyle düşmüş. Sırt üstü böyle düşmüştü.
Anladım.
Hayvanlar için mi yer yap ahır yaparken?
Hayvanlar için evet. Hayvanın yeri darmış, büyük yapacakmış. Ondan sonra yaparken zaten yerler de yaş. Ayağı kaymış, yerler sırt üstüne düşmüş.
Geçmiş olsun.
Sağ ol, sağ ol cümlemize inşallah.
Siz mi koştunuz yardımına?
Biz yani gördük geldik oraya.
Hı hı.
Kümesin üstünü yaparken kaymış o araya.
Hı hı. Hı hı.
Hem beli böyle iki kat kalmış.
Evet.
Bizim öbür arkadaşlar gelmiş çıkarmış ama 2 saattir orada bekliyor yani.
Ne yaptınız? Battaniye sardınız üşümesiniz diye, değil mi?
Tabii, tabii.
Hı hı. Siz mi getirdiniz yoksa ailesi mi?
Arkadaş hemen yanımızdaki komşu getirdi.
Anladım. Geçmiş olsun abi.